Selam herkese. Herkes iyidir inşallah. Ben bugün hazırlık yapıyorum çünkü bir iki gün sonra kısmet olursa köye gideceğiz biz yine memleketimize. Birkaç gün böyle bir hava almak için. Orada tabii ki böyle su sıkıntısı olduğu için biz genelde yemeklerimizi yapıp götürüyoruz. Şimdi biber doldurması yapacağım. Biber doldurması <laughs> nedir ya? Biber dolması yapacağım. Güzelce harcını yaptım böyle bol domatesli. En sonunda maydanozunu ilave ettim. Şimdi ağzını kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım onu. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi ağzını kapatıyorum. Bu burada dinlensin. Ve bakın her yer her yerde. Çünkü ben yine böyle kocaman bir leğen, tencere domates yaptım. Soğumasını bekliyorum. Bunu da yine dipfrizime kaldıracağım. Çünkü o domatesler bana o gün yaptıklarım çok az gelir kış boyu. Gördüğünüz gibi burada her şey var arkadaşlar. O kadar dağınık ki mutfağım şu an. Ve gördüğünüz gibi şimdi yerde de birazcık domates var. Onları şeye götüreceğiz köye. O yüzden ayırdım. Şimdi içeriye geçeyim. Şu biberlerimi ayıklayayım. Bugün günlerden nedir? Çarşamba. Biz bugün yine memlekete gidiyoruz, köye doğru. <laughs> Birazdan çıkacağız. Yine ben evde hazırlıklarımı yaptım. Şöyle yoğurt kaplarına da koydum. Neydi bu? Şöyle börek yaptım. Peynirli börek. Sonra burada yoğurt çorbası var. Konsantre bir şekilde. Orada sulandıracağım. Şöyle açayım. Burada yoğurt çorbası var. Şöyle konsantre yaptım. Orada sulandıracağım. Böyle yerden tasarruf etmek için. Burada yine iki kutu yeşil fasulyem var. Bunların hepsi yeşil fasulye. Şunlar kurabiye. Şöyle yoğurt kaplarına da kurabiye koydum. Peynir kabına da. Bunların hepsi kurabiye. Böyle ağzı dağılan muhteşem bir kurabiye bu da. Orada yeriz çayla diye. Ve şurada da yine börek var. Burada da yine peynirli ve patatesli börekler var. Bolca da börek yaptım. Öyle yani. Başka ne vardı? Bir de burada biber dolmam var. Bir de burada şöyle bolca zeytinyağlı biber dolması yaptım. Ve zaten mangallıklar vardı. Onları götürüyorum. Bir gün de zaten mangal yakılır. Böylece bunlar bize uzun bir süre yeter. Zaten kayınvalidem de orada. O da hazırlıyor bir şeyler. Ama ben yine de rahatlatmak için işte yine de rahat olsun diye buradan hazırlayıp götürdüm. Öyle yani, birazdan yola çıkacağız.
Şurada da unutmadan galeta unumu aldım. Çünkü kıyma çıkardım dolaptan. Onu da koydum buzluğa. Birkaç pakette tavuk vardı. Onları da koydum mangal için. Orada köfte yapacağım. Evde yetiştiremedim. Şimdi bunları da arabaya yerleştireceğiz. Şimdi eşim arabaya yerleştiriyor ve ben de şu çantamı yerleştireyim. Şöyle büyük bir çanta aldım. Bu kocaman işte şu içine her şeyi koyacağım. Kitaplarımı aldım. Şunu <laughs> bu yarım kalmıştı. Geçen gün bitiremedim. Bir başlayıp henüz bitiremedim maalesef. Bir de şunu aldım yedek yanına. Yelpaze en önemli şey, gözlüğüm. Şimdi onu da kabına koyacağım. Şu ses bombasını aldım. Hoparlör ve daha birkaç bir şey. Balığımızı da böyle yemiyle birlikte komşumun kapısının önüne bıraktım. Ona da mesaj attım. Biz dedim hani gece unuttum. Ona da mesaj attım. Gece koymayı unuttum diye. Sabah görürsünüz, alırsınız Saniye abla diye. Öylelikle gidiyoruz. O şimdi görünce alır. Erken kalkıyor zaten. Arabaya yani artık sığamıyoruz valla. Hadi kızlar oturun yavaştan. Neyleri? Ha, olur. Aslında bayağı erken saatte çıktık ama yine de valla bayağı sıcak ve güneş hava. Neyse hadi bakalım yolculuk başlasın hayırlısıyla. Evet, nihayet geldik.
Polis. Doğuş ablamdaki resimler abi.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk anne. Evet, biz şimdi kahvaltımızı yaptık. Şimdi de Göynük'e geldik. Burayı dolaşacağız. İlk kez geliyoruz. İnşallah güzel geçer. Girdik. Bakın evleri o kadar güzel ki. Şöyle konak şeklinde. Şimdi çarşısına doğru gidiyoruz. Ama tertemiz gerçekten. Çok temiz bir yer.
Eski yol neresi biliyor musun? Orası yeni yol. Şu tepe var ya bak.
He.
O tepeden çıktıydık biz saat kulesi.
Önünde böyle bakın. Çok güzel böyle domatesler, biberler böyle dikmişler. Ay. Bakın bankalarda böyle buranın renklerine uygun yapmışlar. Kendi renklerinde değil. Şimdi karşıya geçiyoruz.
Ben bir gram bir, yani bir kere bile
Görüyor musunuz evleri?
6. sınıfta beni
Tripod almadığım için böyle elimde tabii biraz <laughs> telefon sallanıyor.
Aynen. 5 kere yaşadım aynı olayı. Aynen. Şöyle yapıyorlar. Bak şöyle. Şuraya bak diyorum. Bağcığından devam ediyor. Ben bir de hasta oluyorum ben.
Belediyesi.
Ağzıma en iyisi Buğlem.
Sürpriz.
Bak sürpriz hayatım.
Burada böyle bir lokantanın önüne dere yapmışlar. Çok güzel.
Gel anne.
Araba geliyor.
Görüyorum Murat. Bir şey olmaz. Ali dur. Geç hadi arabaya. Ay çok güzelmiş onlar. İşte çok güzel bir çeşme var. Şimdi çocuklar ellerini yıkıyorlar. Buz gibi. Evet, o Çubuk Gölü'nü söylediler ya. Burası da böyle parkı.
Anne yapma.
Olur.
Gidelim ya.
Şeyin dediği o jandarmanın.
Ha.
Çağır gelsin jandarma.
Bir daha sorarız. Bir elimizi yüzümüzü yıkayalım mı?
Burası da böyle yine bakın böyle tarihi evlerle dolu bir önünde park. Şurada böyle genelde hatıra köşesi gibi Göynük yazıyor. Önünde resim çektiriyorlar. Geçin hadi kızlar, resim çekelim. Yine burada çamlarla. Buradan da kaynağını bilmiyorum, bir su akıyor. Bu şekilde.
Şimdi şöyle serin bir yere oturduk. Birer böyle soda içelim diye. Elmalıydı canım benimki. Hı, tamam.
Bravo.
Ali ya.
Arkasında gelmişsin baba.
Çok basit değil mi?
Buğlem.
Şöyle serin serin.
Teşekkür ederim.
Ha.
Oha bizim filmde oynuyor musun? Hani kaybedecek? Ben bilsem
Baba sizin güzel.
Öyle değiştir hiç şey yapmadım.
Bizim sen şimdi çalkalayamıyor musun? Biraz.
Burada Çubuk Gölü Tabiat Parkı'na geldik. Burada böyle çok güzel değirmenler var.
Aa durun.
Ve burada kocaman bir göl var.
Tam şuraya.
Şimdi diğer kıyısından geldik. Çok güzel gerçekten. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Aşkın arkada canım. Peşinde ol. Anne şuraya dur. Alya dur. Bekle.
Baba buraya piknik yapmak için mi geldik?
Drone'la burada <laughs> çekim yapıyorlar. Şurası da tam kıyısı. Biraz tabii ki burası maalesef ki çöpler atmışlar kenarlara ama doğası çok güzel. Arkaları hep orman alabildiğine.
Yok, drone uçuruyor.
Drone uçuruyorlar, izliyorlar diyorum ya.
Ve şimdi biraz daha ileriye gittik. Bakın burası tertemiz. Suyu bile çok güzel.
Hani şey
Tam kenarda çocuklar. Şurada yine iskele var.
Abiminkinde.
Böyle biraz ayaklarını sokmak istediler göle.
Telefonu bulsak çalışacak.
İleride dubalar var. Şimdi kenarda biraz oh çok da güzel esiyor.
Ay ya.
Kenarda biraz bir şeyler serip bir şeyler yiyeceğiz işte. Vallahi gayet güzel. Serinliği, bu muhteşem böyle havasının temizliğini anlatamam. Çok çok güzel hem de. Şöyle birazcık ayaklarımı sokmak istiyorum valla. Biliyor musunuz tertemiz.
ne söyleyeyim ne bileyim.
Alya! Ayaklarını soktu.
He. Burada güzel.
Şöyle çekirdek börek falan getirmiştik. Onları yiyoruz.
Ablamın arkasından.
Vallahi şu karşıdaki köyde yaşamak isterdim. O kadar güzel. Karavanla buralara gelenler var. Biraz önce geldiler. Mangalı buraya getirmediğimizde de pişman olduk. Aslında gelebilirmiş. Burada yakacak yer var. Neyse artık bahçede yakacağız.
Anne ben ablamın arkalarından koşuyorum.
Hadi koş. Şimdi iskeleye çıktık. Bilmiyorum görünüyor mu ama aşağısı böyle balık kaynıyor ve akvaryum gibi, o kadar güzel. Evet, gözüküyor şu an. Görüyor musunuz? Muhteşem.
Balıkları görüyor musun kızlar?
Ay nasıl güzel. Hatta şurada da bir kürek düşmüş, görüyor musunuz? Sandalın.
Ceylin.
Muhteşem bir yer.
Bak canım şuradan selfie yapalım şöyle.
Tamam.
Arkaya doğru.
Tamam canım. Görüyor musunuz? Bakın buradan daha net. Ne balığı bilmiyorum ama muhteşem yani. Böyle bir güzellik yok.
Renkli renkli yeşillik.
Hadi selfie.
Aa,
Tamam mı?
baba ya.
Ay kımıl kımıl nasıl güzeller ya. Ne balığı acaba? Bilen biliyordur. Böyle yürüyüş yapıyoruz. Tabu kenarına geldik gölün. Hatta burada piknik masası falan da var şu ileride. Hiç biz görmemişiz tabii ama. Vallahi muhteşem. Şurada bakın piknik masası var. Bir tane dolmuş hatta.
Köprüye doğru gidiyoruz. Buranın köprüsünün
Bir iskele var ileride yine. Oraya doğru yürüyoruz. Şurası. Şimdi biraz vallahi serinleyeyim diye içine girdim şöyle. O kadar güzel ki suyu da çok güzel. Hem temiz hem de serin vallahi mis gibi.
Oo.
Biraz şöyle serinleyeyim dedim. Doğa sen de gel.
Enişte bak bak kaydıracağım şimdi.
Çekince sen de gel.